Evet arkadaşlar, bugün babamla beraber köydeyiz.
Evet Alperen, bugün de göstereceksin bize
Ee, bahçemizde fın evet.
bahçemizi. Tamam, bahçemize bakalım. Ne var bahçemizde Alperen?
Ee, salatalıklar var, mısırlar var, domates.
Evet, başka ne var? Fasulyemiz var, değil mi?
Evet.
Gel bakalım.
Şimdi de fındık harmanı.
Fındık harmanı.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Burası, burası fındık ham ha, harmanı.
Harmanı. Evet.
Ee,
Kim topladı Alperen fındıkları?
babaannem, amcam, ben ve babam.
Evet. Hep beraber topladık değil mi?
Evet.
Güzel. Hadi gel. Başka ne göstereceğim bize? Domateslerin nerede?
Evet, şurada.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bunlar da domatesler.
Evet.
Evet.
Alperen'in organik domatesleri. Bu çeri domates herhalde.
Evet.
Evet, bu büyük domates. Buysa çeri domates. Güzel. Evet Alperen, demek istediğim bir şey var mı başka?
Arkadaşlar, videoya abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın.